Aşk sensin. Ben seninle çay içmek istiyorum. Seni duymak, seni görmek, seni bilmek, seni yanımda hissetmek istiyorum.
Work and
Küçük bir evde büyük hayaller kurmak istiyorum. Sobanın yanında seninle birlikte üşüyen ellerimi çayın sıcaklığına bırakmak istiyorum. Sana şiir okumak istiyorum. Yazmaktan bıktım usandım. Ben artık yazıları sana söylemek istiyorum.
Don't
Ben aslında sevmek değil, seninle yaşlanmak istiyorum.
En el cielo, con los pájaros que vuelan, las oraciones.